Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kızıştırıcı mama tarifi vereceğim. Ve videomuza başlamadan önce bakın arkadaşlar, ben kendim yaptığım portakal çekirdeklerinden yaptığım burada fidelerim var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tanesini elime aldım ve bakın ne kadar büyüdüler. Ben bunları portakal çekirdeklerinden portakal çekirdeklerini aldım ve bunları ektim. Ama ilk önce ekmedim, suladım. Önce bir köklerini çıkardım. Sonra ektim ve en son bu hale geldiler. Gördüğünüz üzere. Böyle olunca da inşallah bunu da ekmemiz gerekecek. Çünkü yumurtalar kalsiyum için buraya ektik. Bunlar çok büyüdüğü için kökleri yumurtayı kırmaya başladı. Ve bu yüzden de ekmemiz gerekecek. İnşallah onun videosunu çekeriz. Şimdi bunları ekelim ve mama tarifimize başlayalım. Koyalım. Tamam. Şimdi mama tarifimize başlamadan önce neleri kullanacağımızı anlatalım. İlk önce pancar. İçinde, içinde A vitamini var. Bu da aynısı havuç. Ve arkadaşlar zencefil. Zencefil kuşlarımız için hem kızıştırmak için hem de vücut dirençleri için çok yararlı bir şey. Zaten bu da herkes bilir. Keçi boynuzu tozu. Bu da zaten çok faydaları var. Her mama, kızıştırıcı mama yaptığımızda azıcık içine ve bitirdikten sonra hangi kuşumuzu kızıştırmak istiyorsak üstüne koyuyoruz. Ve de arkadaşlar A, B, E vitamini olan bizim vitamin bombamız da var. Ondan da koyacağız. Bunu en son yapacağız. Ama eğer vitamin bombasının nasıl yapıldığını ve faydalarını öğrenmek istiyorsanız öbürkü videolardan şuradan bir yerden ya da şuradan görebilirsiniz. Burada arkadaşlar diğer kullanacağımız, kullanacağımız şey nane. Diğeri ise kekik arkadaşlar. Tüm şeyleri anlattığım için hadi şimdi geçelim videomuza. İlk önce pancarımızı alıyoruz. Doğramaya başlıyoruz. Hızlıca doğrayalım diye. Doğradım. Arkadaşlar rendeledik. Şimdi size anlatacağım bir şey var. Ee, bu vitamin bombamız sıvı. Sıvı olduğu için biz bunları sıkmamız gerekiyor. Çok sıvı olunca kuşlar ishal olabilir. Kuşların midesi yok. Yani kuşların midesi olmadığı için çok büyük bir hasta da olabilir. O yüzden bunu sıkmadan önce havucumuzu doğrayıp bunların iyice suyunu çıkartacağız. Sonra diğer malzememizi katıp en sonunda sıvımızı güzelce sıkabileceğiz. Şimdi havucumuzu doğrayalım. Bunu da doğradıktan sonra zaten kuru mamalara geçeceğiz.
Arkadaşlar biz rendeledik hızlıca. Şimdi bunları sızmamız gerekecek. Bunları bir atayım ben. Şöyle hızlıca kenara. Bunlar bizim mamalarımız. Kuşlarımız için. Şimdi alıyoruz. Elimize böyle böyle alıyoruz, sıkıyoruz. Suyu böyle iyice çıkması gerekecek. Ki çok su içip de, yani su içip değil de çok su alıp midesi şey olmasın diye. Böyle kuru hale getireceğiz. Şimdi bunları alıyoruz. Çok su çıktı. Evet arkadaşlar, ben bir elimi temizleyeyim. Elimi temizleyeyim. Neyse, bir anda açıldı. Evet, ben elimi temizleyeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, etrafı bir toparladık. Şimdi son şeylerdeyiz. Bunları en son orada sıkmıştık. Şimdi karıştırıyoruz. İyice birbirine geçsinler. Sonra arkadaşlar bizim özel bu mamamız olan ondan karıştıracağız. Şimdi ondan içine üç kaşık koyduktan sonra diğer malzemelerimizi de katacağız. Bu arada arkadaşlar o bizim özel mamamız olduğu için, yani siz şöyle düşünebilirsiniz. Yani nasıl? Şimdi siz diyeceksiniz ki o mamadan sizin özel ama bizde yok. O yüzden arkadaşlar, yani siz gidip pet shoplardan ya da aynen pet shoplardan gidip herhangi bir kuru mama alıp yapabilirsiniz. Bu fark etmez. Bu sadece bizim özel. Evet, karıştırdık. üç kaşık bundan koyuyoruz. Çok güzel kokuyor ya. Koyduk. Bunları da güzel bir şöyle bir karıştıralım. Bunları da karıştırdık. Arkadaşlar zencefilimiz. Bundan iki çay kaşığı alacağız bu sefer. Şöyle. Şunu kaşığımıza alalım. Böyle serpe serpe. Bir. Bir çay kaşığımız. Bir de iki. Evet. Gördüğünüz üzere bu kadar serptik. Biz on altı kuş ve de yavrular için yapıyoruz bu mamayı. Bir de bu kadar alacaksınız. Bir çay kaşığından bu kadar yeter. Şimdi ise en iyi kızıştırım, kızıştırıcı olan keçi şeyine geldik, tozuna. Keçi şey tozunu açarsam bayağı kullanmışız ki bitmiş neredeyse.
Tamam. Şimdi bu tozdan da bir çay kaşığı alacağım ama çok zor alınıyor. Ha şöyle daha iyi. Aynen. Geçiyor. Bu tozdan da arkadaşlar böyle alacaksınız. Ve güzelce ne şöyle şöyle mamamıza serpeceğiz. Bunu da köşemize koyalım. Gördüğünüz üzere böyle bir hal aldı mamamız. Tabi siz eğer bir kuşunuz varsa o kuşunuza bu kadar değil, şu kadar yapsanız daha yetecektir. Şu kadar. Tam şamını şöyle ayırdığım kadar yapsanız yetecektir. Şimdi karıştıralım. Karıştıralım ve sonra diğer malzemelerimizi atalım. Evet, iyice karıştırdık. Son dokunuşları da yapalım. Bu arada mamamız çok güzel kokuyor. Bir tadına bakayım. Merak ettim. Arkadaşlar ben şimdi bundan yedim. Ee, hiçbir böyle bizim yemeyeceğim bir şey yok ama siz denemeyin çünkü benim ağzım kavruldu. Bu arada buna iğne taktık çünkü iğnesiz böyle her yere fışkırır. İstemediğimiz gibi olur. İlk önce biz beş milim doldurduk. üç milime kadar sıkmamız gerekiyor bunu. Yarısına yani. Şöyle yavaşça. Ben hem bakıyorum hem de sıkıyorum. Şöyle şöyle. Sonra bunu karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle hızlıca sıkalım. Evet, sıktım. üç milime kadar sıktım. Şimdi bunu karıştıracağız. İyice. Çünkü vitamin herkesin şey mamasına gelsin. Karıştırdık. Şimdi nanemizi atalım. En sonunda bunu sıkalım. Nanemizi böyle serpiyoruz. Evet, nanemizin hepsini serptik. Şimdi kekimizi de bir serpelim hızlıca şöyle. Karıştırmayacağız bunu çünkü mama bunu sıktıktan sonra karıştırırsak daha mantıklı olur. Evet. Hepsini şimdi sıkalım. Hızlıca sıkalım.
Sıktım. Şimdi karıştıralım arkadaşlar. Ve mamamızı kaplarımıza koyup yerleştirelim. İyice şöyle. Evet, gördüğünüz üzere sizlerle birlikte yaptığımız mama bu şekilde sonlandı. Ben hemen size bir göstereyim. iki üç dört beş dakika falan bekletirseniz çok iyi olur. Çünkü bir özlesin, birbirine girsin. Şimdi kaşığımızı alıp mamamızı serpiyoruz. Bir. Evet arkadaşlar, ben şöyle hızlıca doldurayım mamalarımızı yavrular için. Bunlara bir buçuk kaşık yeter. Şöyle. Tamam. Hızlıca dökelim. Tamam. Bunlar kal şöyle. Evet. Arkadaşlar bizde bir tanesi boş kaldı. Ama biz onları şey yaparız. Eğer bir iki üç kuş rosunuz varsa zaten size direkt bu yeter. Evet, sizlerle birlikte yaptığımız mama bu böyle bir şekilde sonuçlandı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri görmek için çana tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.